Masum iki yüz yirmi dördüncü bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Urmila saadet zinciri işinde büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Kendisi insanları kandırıp zengin olma peşindeyken şirket kapıya kilit vurduğu gibi sırra kadem basar. Urmila ne yapacağını düşünür ve kara kara evin yolunu tutar. Bu sırada şirkete üye yaptığı mahalledeki dolandırdığı insanlar Urmila'nın evinin önündedir. Urmila gizlice kalabalıktan kaçmaya çalışırken Kinjel'le çarpışır. Kinjel ise destek yerine köstek olur. Mahalleli kendi parasının derdindeyken Kinjel de Daval'ın ortadan kaybolan parasının derdindedir. Urmila çok zor durumda kalmıştır. Urmila kalabalığa sorunu çözeceğini söyler ve öfkeli kalabalığı dindirir. Modi konağında ise Radha'nın gözleri Ahem'in üzerindedir. Gopi'nin sürekli Ahem'in yakınında durması Radha'nın sinirlerini bozar. Radha saf bir insan olsaydı kurnazca planlar yapamazdı. Ahem'e yaklaşmak için elinden gelen her şeyi yapar. Ama her seferinde başarısız olur. Ahem ve Gopi'yi yan yana görür. Radha Siyam'ın yani Ahem'in dikkatini çekmek için yemekte Ahem'e özel servis yaparak onun başından bir an olsun ayrılmaz. Sanki Ahem'in eşiymiş gibi gülümseyerek sürekli Ahem'e bakar. Bu hareketler sonunda elbette ki herkesin dikkatini çeker. Ahem'in ise hiçbir şeyden haberi yoktur. İşlerindeki yoğunluk nedeniyle Radha'yı görmez bile. Ahem'in bu umursamaz tavrı Radha'yı daha da tehlikeli bir insan haline getirir. Rashi Radha'nın gözünün gittikçe dönmeye başladığını görünce ona farklı işler vermeye çalışır. Ama Rashi Radha'dan hiç beklemedik bir tepki alır. Şu anki işinin sadece Siyam yani Ahem olduğunu söyler. Radha vakit kaybetmeden Gopi'nin yanına gider ve geceleri çok korktuğu için kendisiyle yatmasını ister. Amacı ise gece olduğunda gizlice Ahem'in yatağına girmektir. Rashi bunu fark edince hemen Radha'yı engellemek için onunla konuşur. O kişinin Siyam değil Ahem olduğunu söyler ancak Radha inanmaz. Rashi Ahem'in üstüne süt döker ve kıyafetini değiştirmesini sağlar. Ahem kıyafetini değiştirince Rashi Radha'ya Siyam'ın gittiğini, Ahem'in geldiğini söyler. Böylelikle zor da olsa Rashi Radha'yı engellemeyi başarmıştır. Bunun üzerine Radha Gopi'nin yanına gider ve birlikte uyumalarına gerek kalmadığını söyler. Bize göre Radha Siyam ve Ahem'in aynı kişi olduğunu biliyor ama buna rağmen rol yapıyor. Çünkü ertesi gün olduğunda Radha Gopi ve Ahem'in odasına gidip yataklarına yatar. Yatakta hayallere dalar ve kendisini Ahem'le birlikte düşünür. O esnada odaya Ahem girer. Radha örtüyü başına çekerek saklanmaya çalışır. Ahem de örtünün altındaki kişiyi Gopi zanneder. Fakat Ahem'in aklına Gopi'yi aşağıda süsleme yaparken gördüğü gelmiştir. Ahem tam örtüyü kaldıracakken telefonu çalar. Ahem telefonla konuşmak için odadan çıkınca Radha da hızlıca odayı terk eder. Radha'nın kurnazca planlarından sıkılan Rashi onu kandırıp durdurmak için bir yalan bulur. Ahem ile Siyam'ı karıştırmaması için Siyam'ın peruk taktığını söyler. Rashi böylelikle Radha'nın ikide bir Ahem'e yakınlaşmasını engellemeye çalışır. Fakat Rashi'nin bilmediği bir şey vardır. Bu planı onun başına çok dert açacak. Akşam olduğunda Modiler dini tören için hazırlanmaktadır. Radha tören için meyveleri götürürken dikkatsizlik yüzünden Ahem ile çarpışır. Tam bu sırada Radha'nın aklına Rashi'nin söyledikleri gelir. Fırsattan istifade Ahem'in saçını çeker. Ahem Radha'nın bu hareketine oldukça sinirlenmiştir. Avazı çıktığı kadar Radha'ya bağırır. Ahem'in bağırışlarını duyan Modiler hemen ikilinin yanına gelip neler olduğunu sorar. Radha olayın şoku ile ağlarken Ahem Radha'nın kendi saçını çektiğini söyler. Bu arada Rashi araya girer ve Radha'nın delirmiş olabileceğini söyler.
Gopi'nin annesi ise yaşanan olaydan sonra kızımı daha fazla üzmenize izin veremem, onu yanıma alacağım der. Bakalım Radha belasından gerçekten kurtulabilecek miyiz yoksa Radha Ahem'e yakın olmak için Modi konağında kalmayı mı seçecek? Eğer sizler de benim gibi Radha'nın bir an önce Modi konağından gitmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın ki sayımızı bilelim.